Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Can. Bugün sizlerle beraber BTC Türk Pro ile ilgili çıkan söylentilerden bahsedeyim. Öncelikle insanlar bunun bir hack saldırısı olup olmadığını soruyorlar. Arkadaşlar bu bir hack saldırısı da olabilir. Henüz bir resmi açıklama yok. Sadece bir hata da olmuş olabilir. Bu konuda mesela içinizde herhangi bir soru veya şüphe varsa benim kendi düşüncem BTC Türk bu paraları eğer hack saldırısı varsa dahi sizlere iade ederler. Bunu bir kere söyleyeyim. Harici olarak eğer bir hataysa zaten giderilir. Bunun için bence bir endişe duymanıza gerek yok. Şimdi video daha fazla detaylandırma yapmadan önce sizlerden bir ricam var. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Telegram adresimi aşağı bırakıyorum. Şimdi Türk borsalarını kullanmak bana çok fazla zaten mantıksız geliyordu. Bunu her zaman söylüyordum. Yani BTC Türk olur, Paribu olur veya Binance TR olur veya Binance Global olur. Bu tür borsalardan arkadaşlar uzak durmak gerekiyor genel olarak. Çünkü bu tür borsalar miladını tamamlamış, zaten en popüler coinleri listeliyorlardı. Önemli olan bu coinleri yolun başında alabilmek, yükseldiğinde satmak. Yani bir coin'i Binance'a girmeden önce alıp Binance'a girdiğinde satmak. Çünkü BTC Türk de zaten Binance'da listelenmiş veya Coinbase'de listelenmiş sağlam coinleri kendi bünyesinde bulunduruyordu bugüne kadar. Yani zaten BTC Türk kullanmak çok mantıksızdı. Ben bunu her zaman söylüyordum. Bu konuda hangi borsaya yönelilmeli diyorsanız yani Trust Wallet kullanılabilir. MetaMask kullanılabilir. Ben kendi adıma MXC kullanıyorum. Bana göre en mantıklısı o geliyor arkadaşlar. Hem vadeli işlemlerimi hem spot işlemlerimi MXC'de yapıyorum. Bilginiz olsun. Ayrıca aşağı bıraktığım arkadaşlar linkten kaydolursanız %50 komisyon indirimi alacaksınız ömür boyu. Ayrıca kayıt gününde KYC doğrularsanız da 10 dolar vadeli işlem bonusu verecek, bilginiz olsun. Şimdi bunun haricinde BTC Türk'te arkadaşlar bir resmi açıklama gelmedi. Geldiği anda ben zaten Telegram'da duyuracağım. Bunun haricinde dediğim gibi bir hack saldırısı dahi olursa BTC Türk zaten bu paraları iade edecektir. Bu tür borsalarda arkadaşlar böyle sıkıntılar olmaz. Bilginiz olsun. Velev ki bir hack saldırısı değil, sadece bir hata ise, yani görsel hata ise, sadece rakamsal bir hata ise zaten bu da pek bir sorun teşkil etmeyecektir. Ya düzeltilir kısa zamanda. Dediğim gibi çok fazla mesaj geliyor Telegram'da. Ayrıca zaten Twitter'da da ben bunu kendim de kontrol ettim BTC Türk aratarak. Varlıkların birbirine karıştığını söylüyorlar. Varlıkların yok olduğunu söyleyenler var. Varlıklarının gözükmediğini söyleyenler var. Ha bazıları da hiçbir sıkıntı görmüyor. Herhangi bir sorun yok diyor. Dediğim gibi sadece bir görsel hata da olabilir. Bir hack saldırısı da olabilir bazı kullanıcılara. Bence pek sorun teşkil edecek bir durum değil. Dediğim gibi maksimum bir durumda dahi BTC Türk bunları iade edecektir. Bu şekilde güvensizlik yaratmaz bir borsa kendisine. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Beni takip etmek istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.